Merhaba arkadaşlar, Gormiti yeni bölüm, yeni teoride hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi Mega Füzyon ve Gormiti Ruhu aslında Gormiti'nin eski bölümünde de göründü. Eski serilerinde. Diğerine geçelim.
Hata yaptığını kabul etmiş. Hadi hepimiz Gorm özlemimizi görelim ve neler olacak hep beraber görelim.
Gorm Lordlarının birleşik gücü, doğanın saf gücü. İşte karşınızda Megasus.
Yani bu da bize füzyonun Megasun olduğu anlamına geliyor. Yani Gormiti Doğa Elementi Serbest Kalıyor serisinde bunlar göründü aslında. Yani bu da Gormiti Yeni Çağ'ın bunun bir nevi bir devamı diye düşünelim. Yani Gormiti Doğa Elementi Serbest Doğa Elementi serisinden. Diğerine geçelim.
Döneceğini biliyordum. Ha? İmparatoriçe, burada neler oluyor? Herkes nerede?
Beni Gorm ruhu yaptılar. Bu ruh artık Magor'un. Gorm'u o kontrol ediyor ve tüm dünyayı kendi yanık yüzüne benzetmek için her şeyi...
Bu da Gorm ruhunun kontrol eden, Gorm Can Prensini Gorm ruhu yapan şey Graven'ın ilgisi çekiyor. Büyük ihtimalle ikinci sezonda ya Magor geri dönecek ya da Graven Gorm ruhunun peşinde, Gorm ruhunun kaynağının peşinde olacaksa yani Cam İmparatoriçesi'nin peşinde yani. Yani o da bize koruyucuların yeni güçleriyle Cam İmparatoriçesi'yle karşılayacak. Bizim büyük ihtimalle koruyucular Glenn, Zayne, Sky ve Carter, aman Zayne, Skya, Carter ve Glenn büyük ihtimalle Cam İmparatoriçesi sarayını korumaya çalışacaklar kısa. Yani onu bulmaya çalışacaklar Graven'dan önce. Diğerine geçelim. Bu da Mireda ve Durgon'un büyük bilgenin soyundan geldikleri anlamına geliyor. Yani bu böyle bildikleri her şeyin büyük bilgeden öğrendiler yani. Yani Miredel ve Durgon büyük bilge soyundan geliyor. Büyük bilgenin torunları yani. Diğerine geçelim. Bu da büyük ihtimalle bunun bir Gorm ruhu parçasının bir nevi bir aktarım cihazı olduğu düşünüyor. Yani bu da Cam İmparatoriçesi'nin asası olabilir büyük ihtimalle. Yani bu da şey ufak bir güç gibi kısaca Gorm ruhu. Yani bir gücün aktaran Gorm ruhunu direkt Gorm'dan buraya aktaran bir cihaz. Bir nesne gibi yani. Graven büyük ihtimalle Cam İmparatoriçesi'nin tahtının peşinde olacaksa ya. Ve onu Gorm ruhu yapan şeyi de kendisi kendi Gorm ruhunu yapacak gibi. Diğerine geçelim. Graven'ın değişimi biraz tuhaflaştı. Yani gözleri kırmızılaşmış. Bu da Graven'ın Lord'a dönüştüğü anlamına geliyor. Yani bir nevi Graven yeni güçleriyle delirdi. Bu da Graven'ın kendi Gormiti formuna dönüşüp tek başına hareket edeceği anlamına geliyor. Ya da generallerinden biri onu serbest bırakacak gibi. Diğerine geçelim. Megasun'la füzyon aynı şey zaten. Sadece tek fark var.
Doğanın lordları birleşmeyi tamamen kendileri birleştiler. Ama varisler, yani kısaca yeni nesil koruyucularsa füzyonun gücüyle çağırdı. Füzyon 4 Gormiti'nin gücüyle, Lord'un gücüyle çağrılmalı. Yani bu da sadece Gormiti gücüyle çağırmaya yetindiler. Bu da büyük ihtimalle Gormiti gücüyle çağırdıkları için füzyonu tamamen birleşemediler yani. Doğanın Lord'ların gücüne ihtiyaç var. Bu da ikinci sezonda gelen varislerin Gormiti Lord seviyesine yükselecekler anlamına geliyor. Yani bu da büyük ihtimalle diğer Gormitiler yerine Lord formlarında Lordlar, Elemental Lordlarda dönüşebilecekler büyük ihtimalle. Teorik olarak. Teorimiz buraya kadar da son.